Ara. Oğlum devlet hastaneleri artık eskisi gibi değil. Eskisi gibi olsa sıkıntı orada. Eskisi gibi değil. İki dakika şimdi bize sıra gelir ya. İki dakika oturalım şurada sıra bize gelir. İki dakika bekledik bir zaten sıra gelir. Eskisi gibi değil çünkü. Eskisi gibi olsa şimdi iki dakika bekledik. İki dakika gelir ya. Hayır eskisi gibi değil. Eskisi gibi olsa sıkıntı orada. Eskisi gibi değil. Hayırlısı ya. Bakalım ne çıkacak hayırlısı.
Tabii hocam ya. Hiç belli olmaz ki yani. Her an her şey olabilir. Hem yaşınız da var.
Ya doğrusu... Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen ya? Sen ne biçim konuşuyorsun oğlum ya?
Yaş var hocam.
Oğlum sana ne yaşından kursa sana ne ya? Allah Allah, ben sağlıklı insanım ya. Ben sağlıklı beslenen insanım ya. Ben her sabah sporumu yaparım. Her sabah giderim organik beslenirim ya. Benim hiç olmasa üç kaşık balım var oğlum günde. Allah Allah, insanın moralini bozuyorsun ya.
Bu beş kavanozu yüz lira olanlardan mı?
He. Adam hesaplı veriyor. Hesaplalıyım ben televizyondan. Promosyon da veriyor. Tıraş bıçağı veriyor adam. Ben tıraş bıçağını oradan alıyorum ba ba balın yanında. Allah Allah ya.
Hocam onların var ya alayı yalan dolan, ben size söyleyeyim ya. Adam mısır şurubundan bal yapıyor ya. Hocam bak, yaptığı balın içinde arı yok, o kadar.
Oğlum. Evladım. Onun reklamında oynayan adam haca gitmiş gelmiş la. Haca gitmiş gelmiş adam oğlum. Cat Stevens gibi oğlum adam. Adam Cat Stevens gibi, Yusuf İslam gibi ya. Eski manken yok mu? Oğlum ya adam hacı olmuş gelmiş bana konuştuğu adama bak ya. <laughs> Allah Allah. Densiz midir, kendini bilmez midir? <laughs> Allah Allah.
Allah kabul etsin hocam, ne diyeyim.
Nasıl oğlum? A arısız bal olur mu oğlum?
Yok hocam, bildiğim bal yok ya. Hepsi kimyasal ya. Mısır şurubu, ne bileyim şu bu.
Oğlum. Arı vardır oğlum içinde biraz. Değil mi? Bir, bir iki tane arı vardır ya. Bir, ya bir, bir iki tane arı bir şey yapmıştır oğlum.
Yok hocam.
İlla ki bir şey atmıştır değil mi?
Yok diyorlar vallahi.
Oğlum bak insanı şey yapmayın ha. Ne, neyse ne Allah Allah. Zaten ben ikisi rutin bir rutin bir çep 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 çekap çep çepak rutin.
Hocam. Hocam dayımın komşusu vardı siz yaşlarda.
He.
Tak diye gitti, sonu benzemesin.
He. Bak oğlum bak adama si, si, siniri bozmayın la. Ben, ben buraya gelmişim be. Beni şey yapacaksınız. Ama bak sırada geldi. Kalkın geçelim doktora. İnsan kalk. Kalk geç. Adamı şey yapma. Gelin çocuklar gelin. Doktor bey selamünaleyküm. Ee, ben raporları takdim edeyim efendim size. He bunu da laboratuvardan istediler. İşte elimizden geldiği kadar çam sakızı çoban armağanı. Ben de bunu da vereyim size de.
Şey ver, ver. Ee, doktor bey bir de ben e, sıcak soğuk bilemediğime termosa yaptım. Hani belki ne bileyim. Anlatabiliyor muyum? Bilmediğimize hani belki şey olur. Onu ver, ver onu da, ver onu da. Ee, doktor bey, bu da bizim hanım. Hani size özel, hani onda gönlünden kopmuş. Maksat işiniz görülsün değil mi? Maksat işi görülsün, devlet hastanesi ya işiniz görülsün diye. Hadi inşallah ya, hayırlısı bakalım.
Altı buçuk ay.
Kaç ay?
Altı buçuk ay.
Ara hocam, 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 hocam.
Doktor bey, düz yedi olmaz mı? He, onu düz yedi yapalım gözünü seveyim. Yedi yapalım, sekiz yapalım. Yedi olmaz mı doktor bey? Hey, ilk defa gelmişiz gözünü seveyim. Ayağımız arasın doktor. Yedi.
Belki beş ay da olur, belli olmaz.
Hocam, hocam.
Ana!
Abi hocam tut. Hocam, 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 hocam.
Anam benim beş aylık ömrüm kalmış ana. Benim beş aylık. Benim beş aylık ömrüm kalmış ana.
Kendine gel ne olur.
Oh!
Hocam kokla, şey yap, kokla.
İyi geldi. Oh, iyi geldi. İyi geldi.
Anla anla.
Nasıl bir sıfatıma? Hocam, doktor bey ölecek miyim ben? He, ben ölecek miyim doktor bey? Ölecek miyim ben?
Yok.
Nasıl? Nasıl yok?
Altı buçuk ay sonraya gün verdim. Altı buçuk ay sonra gel, muayeneni ol, tahlil sonuçlarını al.
Ha, nasıl?
Ya da özele gel, özelden ilgileneyim. Özel ilgi alakamı özel bir şekilde sana çok özelde göstereyim. Özele gel ya da altı buçuk ay sonraya gün verdim. Altı buçuk ay sonra gel ya da özele gel, özel bir şekilde seninle ilgileneyim. Birlikte seninle çok özel dakikaları paylaşalım. Özele gel. Ya da altı buçuk ay sonra gel. O da olabilir. Fakat özele gelirsen özel ilgi alakamı özel bir şekilde sana sunarım. Özeline girerim.